O sizin gördüğünüz kadınlar güzeldirler ha bereket. Melekler kadar masum. Yok canım şeytan kadar şirret. Bu dizelerde şair o gördüğünüz şeklinde ifade ettiği kadınları önce melekler kadar masum bulmuş, sonra da sözünden dönerek onların şeytan kadar şirret olduğunu belirtmiştir. Yani burada ne vardır? Geriye dönme vardır. Evet, geriye dönüş. Geriye dönüşün olduğu kısım da nedir? Rücudur. Terse çevirmek anlamındadır. Öyleyse bu kullanım aşağıdaki söz sanatlarının hangisiyle ilişkilendirilebilir? C'deki rücuyla. Bu yüzden doğru cevap C şıkkıdır. Bu dizelerde görülen söz sanatları aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir? Söğüdün yaprağı narindir narin, içerim yanıyor dışarım serin. Evet, iç, dış. Burada bir tezat sanatı mevcut. Zeynep'i bu hafta ettiler gelin. Zeynep'im, Zeynep'im, allı Zeynep'im, üç köyün içinde şanlı Zeynep'im. Zeynep sözcüğünü de durmadan tekrar etmiş. Öyleyse burada ne vardır? Tekrir sanatı vardır. Öyleyse hem tezat hem de tekrir sanatının bulunduğu B şıkkı doğru cevabı. Numaralanmış beyitlerde sırasıyla aşağıdaki söz sanatlarından hangileri kullanılmıştır? Aşkın yolunda hicre tahammül günah imiş, aşıkların işi onun için her gün ah imiş. Günah imiş ve gün ah imiş. Yazılışlar aynı, anlamları farklı olduğu için cinas sanatı vardır. Ne diyor? Sen kaçan bir ceylan misali, benzetme, misal demiş, benzetmiş. Öyleyse bir de cinas, ikide de benzetme, yani teşbih. Bu da bize doğru cevabın A seçeneği olduğunu göstermektedir. Aşağıdaki dizelerin hangisinde istiare sanatı örneklendirilmiştir? İstiare dediğimiz zaman açık istiare ve kapalı istiareyi görebiliyoruz. Açık istiarede benzetilen olacak, benzeyen olmayacak. Kapalı istiarede ise benzetme yönü ve benzeyen olacak. Ayrıca kapalı istiarede kişileştirme sanatının olduğu her yerde de kapalı istiare sanatı da bulunmaktadır. Bakalım. Bir masal anlatırdı geceye titrek sesin, sorsam susar yıldızlar, bilemezdim neredesin. Susmak insana ait bir özelliktir ama burada yıldızlar susmuş. Burada ne olmuştur? Kişileştirme, yani teşhis sanatı vardır. Az önce ne demiştik? Teşhis sanatının olduğu her yerde kapalı istiare vardır. Yıldızı insana benzetmiş, benzeyen yıldız var, benzetilen insan yok. Hangi yönden benzetmiş? Susma yönünden kapalı istiare mevcuttur. Bu yüzden doğru cevap A seçeneğidir. Sen gittin, insanlar düşman kesildi. Alnına simsiyah mühür basıldı. Bütün aynaların yüzü asıldı. Gülmüyor sultanım, sensiz gülmüyor. Bu dizelerde görülen söz sanatları aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir? Aynaların yüzü asıldı derken burada ne vardır? Teşhis sanatı vardır. Çünkü Yüzünün asılması insana ait bir özelliktir. Teşhisin olduklarını tutalım. C gider, B gider, E gider. İstifham ve hüsnü talil. Güzel bir sebep bağlama soru sorun. Bakalım. Sen gittin, insanlar düşman kesildi. Alnına simsiyah mühür basıldı. Evet, insanların düşman kesilmesinin sebebi neymiş? Senin gitmen. Öyleyse bu bir sebebe bağlamış. Bir sebebe bağlama dediğimiz zaman da hüsnü talildir. Hüsnü talil güzel bir sebebe bağlama gibi gözükse de kötü sebeplere bağlama da hüsnü talil olarak karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla birinci mısrada hüsnü talil, üçüncü mısrada teşhis sanatı olduğu için doğru cevap A seçeneğidir. Erdim aşkın değerine, yandım derinden derine, seni bin Leyla yerine koydum desen yalan olur. Bu dörtlükte sanatçı sözü beklenmedik bir şekilde bitirerek okuyucuyu şaşırtmıştır. Sözü beklenmedik bir şekilde bitirmeye terdit denilmektedir. Bu da bize doğru cevabın B seçeneği olduğunu gösterir.